Bugün sizlerle beraber Minecraft Hayatta Kalma serimizin ikinci bölümünü çekeceğiz. Evet, hemen bugünkü planlarımdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar biz burayı böyle bulmuştuk. Şurayı okutup kapatalım, kapatalım ha. Biz burayı bulmuştuk, böyle ev yapacağım falan demiştim ben geçen bölümde. İzleyenler bilir. Ben burayı gerçekten ev yapacağım bir plan hazırladım. Yanımda şu an kağıt var, siz göremiyorsunuz ama planını hazırladım evin. Bugün buraya ev yapacağız. Bir uyuyalım, sabah olsun. Zombiler de doğmadı. Neyse, iki tane hatamız varmış. Neyse, uyuyalım. Bu arada geçen bölümde karetli karetlere yer yapacağım demiştim ama şurayı yaptım ama kaçtılar. Sen de kaçma ne olur. Kaçıyor. Şunun içine giriyorlar. Burada denize çıkıyor direkt. Kaçıyorlar kısaca. Şuraya yer yapmıştım. Bak şu delik yerdi. Kaçtılar ama. Toprağın içine nasıl girdiklerini anlamadım ama kaçtılar böyle işte. Neyse, biz evimiz için odun toplayalım azıcık. Şuradan keselim odunlarımı. Düğün var herhalde, ses geliyor. Neyse. <clears throat> Ha, köpke. Geçen bölüm video arkası ben köpke yaptım. Bak ne yapıyor köpke. Uy. Hiç bahsetmedim bu arada öyle. Video arkası işte bunları yaptım. Bunu yaptım. Ağaç kestim azıcık. Ee, sandığa koymuşum sanırım ağaçları. Ve böyle basıp buraya ev yapacağım diye bir sürü ağaç kestim. Hmm. Bu odunlarla güzel bir ev yapacağımı düşünüyorum. Hadi eve başlayalım. bir, üç, üç blok. Hmm, böyle. İlk gün evi gibi yapmayacağım. Birazcık şey olacak. Böyle. bir, iki, üç, dört. Eh, nasıl buldum? Hmm. Hadi odun, yes. Dış görünüşü böyle bir ev yapacağım. Hmm, buradan böyle. Burada ben evi hiç böyle düşünmemiştim. Neyse böyle yapalım. Bir. Hadi gel odun, yes geldi.
Bu arada ben eski My Minecraft ilk başladığım hayatta kalma şeyine girsem var ya, çok fazla şey yaptım. Hani hiç ölmeden hardcore diye bir şey var ya Java sürümünde. Aynı onun gibi bir sürü gelişirsin sonra ölürsün de ben de aynısı oldum. Ben çok geliştim sonra hesabımı çaldılar. Şu manzarayı buraya açacağım. Böyle çok güzel oldu. Bunları da aynısını yapacağım böyle. Bu, bu camları sonra değiştireceğim ben. Ama güzel oldu şey olarak. Şuralar kız gibi durdu şuralar ya. Evet. Evin temeli bitti. Tem, odunlar nerede lan? Odun var. Daha çok odun vardı. Hepsini bitirdim mi odunların? Abi çok az odun varmış o zaman. Köpkeler. Siz burada durun, ben sizi evcilleştireceğim. Sonra. Şuraları bir şeyle kaplayalım. Arkadaşını bulmaya gelmişler herhalde. Şunu. Hmm. Bu arada başka oyunlar gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Ee, kazma kırıldı. Şunları şuradan geçerim. Bu iki yeri yapar. Geri alır. Bir daha atmışlar tamamen. Çok iyi oldu. Baltayı kıralım bir de. Kırılmadı balta. Şurayı da şunu, hı, hı. Hı, bitecek. Ortaya da şöyle iki tane koyacağım. Siz büyüyünce bunları keseceğim. <clears throat> Azıcık daha odun keselim. Benim niye bugün şanssızım ya? Çok şanssızım bugün. Şanssızım. Evet. Şunu da şöyle. Bir. Sanırım evet dışarıda düğün oluyor. Ses geliyor ya. Neyse bir şey olmaz. Çok fazla gelmiyor.
Aa, çok güzel fikir geldi. Şimdi ben buraları böyle yaptım. Bunların böyle altını kırsam, su yapsam. Aa, çok iyi fikir. <clears throat> Burayı kırıyorum. Su yapacağım buraya. Çok güzel olacak. Başka odunum yok mu? on dört tane mi var sadece? Şurayı da kıralım. Lav da olur ama odun olduğu için işte. Hadi kıralım şurayı. Buraya da iki tane. Şunları da kıralım da sonradan şey olmaz. Şu dörtlüyü de. Burada bir altmış dört şey olacak neredeyse o. Yok yok yok, iki altmış dört oldu bile. Toprak. iki altmış dört toprağımız var şu an, çok iyi. Nerede? Şunları da kestik mi madene ineceğim. Direkt mantık yok. Yok, direnmek değil. Şey yapacağım. Kazma mazma yapacağım. Şunu şunu. Kazma. Balta yapalım bir tane. Elimize baltaları almışız. Odun kırmaya gidiyoruz. Çok kötü şarkı yapıyorum. Kır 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 kır. Geçen geçenki birinci bölüm çok kısa oldu. Bu da kısa olacak gibi. Neyse, bir şey olmaz. Ay. Bir altmış dört yeterli olur odun. Hmm. Hadi bakayım. Yeah. Bak. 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 Ay, koyamıyorum ya. Bak. Bak. Yes. Hmm. Kuş odunu. Şak şak.
Şak. Şak. Bak. Bak bak. Döşek şuralara. Nın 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 nın. Nın nın nın. Nın nın. Ee, bitti sayılır. İçine düştüm. Bu arada şuradan bir iki tane fırın. Şu iki fırını şöyle şuraya bırak. İçine ne kadar odun. Dur. Dur dur şurada otuz iki. Gel açılmıyor. Ya üstüne şey büyümüş. Ha, eğildiğim için açılmıyormuş. Ben diyorum bu niye açılmıyor? Bu otuz ikiyi alır. Bu fırına koyarım. Sonra bunu alırım. Buradan yirmi dört tane odunu çevirir. Bunu buraya koyarım. Bu ne kadardır? otuz iki. Sonra buradan bu kumları alır. Birini buna, birini buna atarım. Bunlar pişer burada. Çok mantıklı. Uyuyalım. Akşam uyumuyor. Uyunmuyor. Şunu da şuraya uyuyuz. Böyle koydum. Şu toprakları da bir şın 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 şın. Sonra ben temizleyeceğim. Burası burada bir şey doğuş yeri sanırım. Kaplumbağa doğuş yeri. İkide bir doğup durmayın lan. Şu odunları bırak bırak şunu al. Akşam oluyor belki. Sohbeti aç. Bak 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 bak. Tam mutluyum. <laughs> Siz ne kadar piştiniz? beş tane, altı tane. Sen ne kadar piştin? altı tane. Ne kadar etti? otuz iki tane. otuz iki tane etti. Hmm. Şurayı kaplamamıza yeter diye düşünüyorum. Gene düştük. Buraya bir yol yaptım. Şurayı şöyle bing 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 bing. Eğil. O dokuz tane, sekiz tane. Şurayı şöyle şu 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 şu. Gene kaldık.
Ne kadar odun pişti gene? O dört bir de beş, dokuz eder. dokuz tane on altı çıkar. Bir üç tane daha çıkar mı şu ikisinden? Çıkmaz. Bir tane çıktı. Bir tane daha çıktı. Bunda bir tane daha varsa yes. Bir on altı, otuz iki tane daha etti. Bu arada şurayı da balık. Bu camları yaptığımda madene ineceğim. Bununla da biter cam. Bütün camlarım biter. Bütün camlarım bitmedi. Ne kadar cam var? beş, dört, dokuz. on eder mi? Eder. Şundan alalım. Yakıtı alalım. Yakıtı şuraya, şunu şöyle. Olur altmış dört ve bitti. Maden bulabilir miyim buralarda? Evet, ben arkadaşlar bir maden bulup geleyim. Evet, uzun bir arayıştan sonra bir mağara bulabildim. Aslında bir mağara daha bulmuştum ama orası küçüktü. Kömür toplayabildim sadece. Hmm, şuradan. Kır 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 kır. Ha, burada da kömür var. Topla, bunları da yakıt olarak toplu kullanırız. Topla. on beş dakikadan video çekebildiğim için şanslıyım. Neden diye sorarsanız kanalımı daha şeyi yeni şey yaptım. Önceden on beş dakikadan uzun video çekemiyordum. Ama şimdi çekebiliyorum. O pis. Kanalımı doğruladım yeni. Bu lapisi sonra geleceğim. Görecek. on dokuz mağaraları. Bu çimen ne lan? Ha şeymiş. O demir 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 demir. Dal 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 demir. Uy.
Çok iyi girdi. Bakın burada bir şey yok. Burada bir şeyler var. Demir değilmiş. Yokmuş bir şey. Burada küçük sanırım ya. bir on dokuz mağaraları ama küçük sanırım. Burada da bir şey yok. Çıkmaz. Ora çıkmaz. Bura çıkmaz. Burada burada bir şey yoktu. İki saat bir daha mı arayacağım mağara? Evet ya. Dur bir şuradan bir çalışma yapalım. Şuradan bir şey yapalım. Şu kömürler şey pişirsin iki dakika ben. O bir demir daha gördüm orada. Görmemiştim. Ben bunu da bir keselim. Bir tane çıktı ya. Üç tane demir lazım bana. Hadi. Bunu da yaparsam çıkaracağım her şeyi. Hadi. Yes. Üç tane yeterli bana. Şunları alalım. Buradan bir kazma yapalım. Kazmayla da gidip o lapislere çökelim lapislere. Siz bir gidin arkaya. Balta buraya. Şurayı şöyle bir düzen alalım. Hiç böyle düzensizliği hiç sevmem. Böyle olacak her yer. Çok güzel oldu. Şurada lapis var. Nerede o lapis? Lapis. Lapis nerede lan? Burada. Dört tane. Oy, bir lapis daha. Dokuz tane lapisimiz oldu. Hmm, bak buraya hiç gitmemişiz. Buraya. Burada devam ediyormuş. Görmemişim. Gerçi su var diye gitmedim. Ona kömür. Su var diye gitmediydim. Burada devam ediyormuş yol. Devam edelim o zaman. Şunları da kıralım. Bu arada zorluğumuz çok kolay da. Mağaraya girerken sıkıntı yaşamayalım diye kolay almıştım. Şunları kıralım. Hadi kır.
Yeter ya. Şunu alalım. Hadi bay bay. Bir tane. Demir miydi o? Yes. Güzel loot çıkacak gibi madenden. Hmm. Balak. No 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 no. Hmm. Bu ne bakalım? Demir. Her yerden demir çıkıyor arkadaş. Biz kaçıncı katmandayız? Sıfır. Eksi üç burası şu an. Şu an elmas katmanı, elmas katmanlarındayız şu an. Hmm, yanlışlıkla elmas katmanlarına indik. Hı. Altın mı o? Değilmiş. Şunu hep elmas sanıyorlar, ben altın sandım. Hoppala. Bunun adı neydi unuttum bu arada. Redstone. Hadi üç elmas çıkması yok mu? Direkt büyü masası yapacağım. Direkt. Oh. Burada iki üç tane daha redstone var. Bunları taşla kıramıyoruz değil mi? Evet. Adam ıı, Almanların videosunu izliyorum. iki saniyede elmas zırh çekiyorlar. Biz çekemiyoruz. Daha elmas arıyoruz. Allah. Neyse keselim bunları da. Hadi. Burada yirmi bir dakikadır oynuyormuşuz.
Evet, video çok uzun sürmüş. Ben burada videoyu durduruyorum. Yarın görüşürüz diyorum. Ve üçüncü bölümde bye bye.